Burası çok kalabalık. Sen böyle gel. Tamam. Burnun kapıya baksın. Gülfem Hanım'a uğur getir.
Gülru, her yerde seni aradım. Kırk yılda bir yardım edeceksin. Ne işin var senin burada?
Gülfem Hanım gelecek ya, odayı havalandırdım.
Ben her gün bu odayı havalandırıyorum. Bir daha bu odaya benim iznim olmadan girmek yok. İlla işe yaramak istiyorsan çiçekçiye git.
Ama Gülfem Hanım gelecek. Onu karşılayacaktım. Cenazede yanına gidemedim ben. Bir başsağlığı bile dileyemedim.
Çok alınmıştır Gülfem Hanım eminim. Orkideler hazırmış. Çiçekçi aradı.
E, köşkün her tarafı orkide dolu. Papatya alayım.
Gülru, ben ne dediysem onu yap.
Tamam.
Babana da söyle daha taziye gelecekler olabilir. Arabalarla ilgilensin.
Tamam Halide Hanım.
Ay dur yavaş kendini sakatlayacaksın.
Gülfem Hanım geldi mi?
Defile provasına gitti cenazeden sonra öyle diyorlar.
Konuşma öyle, konuşma. Baba, ben çiçekçiye gidiyorum. Halide Hanım dedi ki kapıda gelenlere baksın dedi. Arabalara falan daha gelen giden olacakmış çok.
Ay abla bıraksana Allah aşkına hamile haline çiçek taşısın.
İyi taşısın bakalım hadi.
Abla ders çalışmam lazım. Ya sabahtan beri uğraşıyorum zaten. Ya bak şimdiden söyleyeyim, servise falan yardım etmem.
Çiçek söylenme hadi. Al kızım sen de tabakları yürü. Al. Al. Bir aşağı bir yukarı.
Ay. Amma söylendiniz Yonca. Sanki köşkte ilk defa iş yapıyorsunuz. Ya sabahtan beri buradan oraya, oradan buraya taşınıyorum. Ya şu halimle en ufak bir şey söylemedim.
Ay abla. Helva helva diye tutturdun. Zenginler ne anlar zaten helvadan? Hepsi diyet yapıyorlardır onlar.
Yonca ayıp ayıp. Sus. Enver Bey'e görevimizi sonuna kadar layıkıyla yerine getirmemiz lazım. E, yıllardır ekmeğini yiyoruz adamın canım.
Bülent abi kolay gelsin.
Hoş geldin Gülru kızım. Sizin orkideleriniz hazır vereyim.
Papatya alacağım ben.
Sizin köşkten hep orkide isterlerdi.
Onlar orkide ister. Ama ben papatya istiyorum. Gülfem Hanım'a hoş geldiniz diyeceğim.
Hoş geldiniz Gülfem Hanım.
Oo, teşrif etti hanımefendi. Kaçırdı bizimki.
Ee, halanız büyük salonda taziye gelenleri ağırlıyor. Birkaç kere de sizi sordu.
Ömer Bey geldi mi Halide?
Hayır. Bekliyor muydunuz?
Üstündekilere baksana. Bizim kaç aylık maaşımız.
Podyumdan fırlamış gibi vallahi.
Babasının cenazesine bir damla gözyaşı dökmeyince süsü püsü yerinde kalır tabii hanımefendinin.
Onun rimeli ağlasa da akmaz ablacığım. Hem Gülfem Hanım'la uğraşma hemen. Sonra Gülru ablam duymasın seni.
Ay Gülru ablan yesin seni. Ablası prensesi, bu da ablasına hayran. Ay.
Hadi hadi kızlar, başladınız yine. Dağıtın şu servisleri canım. Bak Gülru da gelir şimdi, o da tutar işin ucundan.
Ben yapmadım abi. Sen de gördün abi, ben çarpmadım.
Tamam tamam kalk. İyi misiniz?
Bu nasıl durmak kardeşim? Bu halimiz ne ya?
Oh başım.
Ne yapayım yani sen?
Şu halimize bak ya. Bu nasıl durmak?
Kızcağızı mı ezeyim?
Nasıl şoförsünüz siz de?
Git işine ya.
Ya yürüyün be, sizin gibi şoför olmaz olsun.
Kan. Ölüyorum. Ölüyorum değil mi?
Ölmüyorsun merak etme.
Cehenneme gideceğim. Allah'ım. Allah'ım günahlarımı affet. Biliyorum gizli gizli Gülfem Hanım'ın odasına giriyorum ama ben kötü bir şey yapmıyorum. Tamam yapmıştım. İki yıl önce Gülfem Hanım'ın bir kere giyip ondan sonra attığı geceliği sakladım. Hiç giymedim ama sapık değilim ben.
Ben büyüyünce hep Gülfem Hanım olmak isterdim. Ama şimdi ölüyorum.
Tamam sakin olun, sakin olun.
Allah'ım Halide cadısının kahvesini tükürdüğüm için affet beni.
Şu kollarınızı bir açın hadi bir sıkmayın kendinizi. Açın şu kollarınızı.
Açamam. Açamam. Açarsam ağlarım. Ağlamamak için tırnaklarımı etime geçiriyorum işte şu an. Allah'ım Mert'le gizli gizli buluşuyorum diye de affet. Affet Allah'ım.
Küçük hanım bak. Hepsi bu.
Yürü! Yürü! Aşkım! Araba mı çarptı?
Dokunma, dokunma. Kaldırma kafasını.
Ne oldu ona?
Kaldırma kafasını.
Ne oldu lan ona?
Bırak biraz böyle kalsın, kendine gelir.
Şş, aşkım, yürü. Yürü. Aşkım.
Mert.
Ne oldu? Araba mı çarptı sana?
Yok ben düştüm ben.
Sakin, sakin, yavaş. Kendini iyi hissediyorsan kalkabilirsin. Bir hastaneye götüreyim seni, olur mu?
Yok yok Ka- kalkarım kalkarım. Hastaneye gerek yok ben.
Evet.
O kanı görünce şey oldum.
Gel, gel.
Tamam, yavaş yavaş kalk. Yavaş yavaş, acele etme.
Oh.
Tamam.
Papatya.
Dur alırım ben, dur tamam dur.
Kan tutuyor herhalde.
Ha tutuyor.
Dikişlik pek bir şey yok. Tuzlu bir ayran içsin, kendine gelir. Yaşayacaksın küçük hanım. Hadi geçmiş olsun.
Abi sen doktor musun?
Evet, hadi bin.
Allah razı olsun. Elim ayağıma dolandı.
O adam. Ay rezil oldum.
Ne rezil olacaksın ya? Kim o adam?
Yok değil ki kimse. Ben şey, kanı görünce sa saçmaladım öyle. Hayatımda bir kere gördüğüm adam bir daha nereden göreceğim ki zaten?
Tamam hadi.
Gülfem Hanım, Ömer Bey geldi.
Ayla Hanım başınız sağ olsun.
Sağ ol. İyi ki geldin.
Başın sağ olsun Gülfem.
Sağ ol. Otursana. Ömer Hekimoğlu değil mi bu?
Evet o.
Amerika'dan buraya gelmiş, bravo. Sırf yüzüme dokunması için bile Amerika'ya gidebilirim bu yaz.
Doğru valla. Ömer Hekimoğlu bak dokunduğu yerde mucizeler yaratır.
Ömer, çalışma odasına geçelim mi? Çok sıkıldım burada.
Olur. Aslında haberi alır almaz yola çıktım. Ama maalesef cenazeye yetişemedim. Tekrar başın sağ olsun.
Sağ ol. Otursana. Eminim babam seni anlardı. Hayatı ameliyatlar yüzünden yetişemediği düğün ve cenazelerle doluydu. Sadece cenaze için mi buradasın?
Evet. Sadece Enver Bey için geldim.
Çok fazla kalmayacaksın o zaman.
Daha yeni geldim. Sen ne yapacaksın? Ne zaman taşınıyorsun köşke?
Ben... Ben taşınmıyorum Ömer.
Ha su. Suyunu da getireceğim şimdi. Güzel.
Ay Gülru. Ay başına ne oldu senin?
Ya bir şey yok. Aptal gibi ayağım takıldı, düştüm. Alnım çizildi sonra kanı da görünce.
Ay kan tutar seni.
Tuttu tabii. Salak gibi ölüyorum sandım ya. Adamın birine bülbül gibi şakıdım.
Ne şakıdın?
Gülfem Hanım nerede?
Odasında, babasının çalışma odasında misafiri var.
Kahveler ona mı?
Evet.
Ben götüreyim mi kahveleri?
Olmaz. Halide Hanım gelir gelmez Cihan Bey'in odasına çıksın dedi.
Önce kahveleri götürürüm sonra çıkarım yukarı.
Olmaz Gülrucuğum, olmaz.
Abla ne olur.
Aslında seni anlıyorum. Bir kere kaçtıktan sonra dönmek kolay değil.
Hı. Evet ama ben senin kadar uzağa kaçamadım. Gir.
Hoş geldiniz Gülfem Hanım. Ben sizi cenazede göremedim. Yani çok uzaktan görebildim.
Enver Bey, yani babanız bizim için, benim için çok önemliydi. Ben babanızın bursu sayesinde üniversiteden mezun oluyorum. Yani ki acınızı o kadar paylaşıyorum ki.
Evet, teşekkürler. Kahveleri şöyle bırakabilirsin.
Ka ka tabii tabii kahveler.
Alo.
Geçmiş olsun. Küçük bir kazaydı sanırım.
Ha evet küçük.
Bu kahve bayağı bir köpüklü olmuş. Korkmadan içebilir miyim?
Ben pişirmedim.
Tamam, tamam. Evet, çıkabilirsin.
Tabii. Ee, afiyet olsun. Bu adam kim ya? Rezil oldum. Resmen rezil oldum. Adam her şeyimi biliyor. Kim bu adam ya?
Gülru. Kız ne yapıyorsun? Kendi kendine konuşuyorsun burada.
Gülfem Hanım'ın misafiri kim?
Ha, o mu? Ben görmüştüm onu, dur. Çıkartacağım bir yerden.
Kim?
Ne dikiliyorsunuz burada? Mesude işinin başına. Seni de Cihan Bey bekliyor.
Hı?
Nereye bakıyorsun öyle? Cihan Bey bekliyor dedim.
Yok. Şey, tamam. Şey.
Kahveni bile içmedin. Gitmeden bir daha gelirsin herhalde.
Mutlaka. Cihan'ı da görmek isterim. Görüşürüz.
Halide, Ömer Bey'i geçirin lütfen.
Ay sanki bizim cenazemiz. Ay vallahi öldüm yorgunluktan ha. Sen de kayboldun ortadan çiçek miçek diye. Yine bütün işi üstüme yıktın.
Gülru. Kız bak ne diyeceğim. Şu Enver Bey ne talihsiz adammış be. Baksana oğlu cenazeye gelmez. Kızı lütfen uğrar.
Abla yapma ya. Bari bugün yapma.
Ne varmış bugün de? Bizden başka kimin umurunda Enver Bey'in ölmesi? Kim üzüldü ağladı bizim kadar? O yukarıdaki zır deli odasından bile çıkmadı. Ve zaten o süslü prensesin de kimseye hayrı yok.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Gülfem Hanım'ın bu acılı gününde bile dedikodusunu yapıyorsun.
Ay Gülru, Allah aşkına. O cadı ne anlar acıdan falan. Şş, saçma saçma konuşma.
Bana bak. Gülfem Hanım hakkında doğru konuş, ablam demem ha.
Sen elin karısı için ablanı mı çiğniyorsun ha?
Gülfem Hanım elin karısı falan değil. Onun evinde çalışıyorsun, ekmeğini yiyorsun. Ayıp ayıp.
Ayıbı senden mi öğreneceğim ben be? Sen önce ablana nasıl konuşman gerektiğini öğren.
İnsan olmayı öğren sen de.
Sen iyice zıvanadan yaptın. Bana bak, beni delirtme. Saçını başını ya. Bırak, bırak sana beni ya. Seni ben ne yaparım biliyor musun? Bırak, seni ben.
Ne oluyor size? Bu ne hal?
Bir şey yok baba.
Manyak senin bu kızın baba, manyak. Görmüyor musun saçıma yapıştı.
Ben mi yapıştım seni?
Size böyle mi terbiye verdim ben? Acımızın, cenazemizin olduğu gün şu hale bak.
Gülru, ne oldu kızım?
O yonca cadısı bir daha terbiyesizlik yapmayacak abla. Git konuş şununla, Gülfem Hanım'ı çekiştirip durmasın artık.
Tamam.
Anlaşıldı, kavga çıkmış. Ben gideyim.
Sen bak Çiçek. Ya Gülru bazen Yonca sinirli çıkışlar yapıyor. Ama senin bu Gülfem Hanım takıntın bizi bitirdi be kızım.
Takıntı değil abla. Annem biz küçükken bize masallar anlatırdı, hatırlıyor musun? Sonra annem hastalandı. Ben çok ağlardım. Annem ağladığımı görüp daha da üzülmesin diye kaçar bahçeye saklanırdım. Sonra bir sabah balkonunda Gülfem Hanım'ı gördüm. Peri kızı gibiydi. Annemin anlattığı masallardaki prenseslere benziyordu.
Sonra annemin hastalığı iyice kötüledi. Hastaneye kaldırmışlardı, hatırlıyor musun? Bu kadar saçlarım vardı benim. Onları da kesmiştiniz. Ama Gülfem Hanım'ın saçları upuzundu, ipek gibiydi böyle. Daha da masal anlatamadı annem. Ben hep Gülfem Hanım'a bakıp kafamdan masallar uydurdum. Perim o benim.
Gülru, sen de benim peri kızımsın. Hadi gel bize gidelim de mezuniyet elbisene bakalım. Hadi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.